Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedun emin. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, dertlerin dermanı, gönüllerin sultanı, enbiyalar serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. O peygamberin pak ellerinde yetişen, o güzide nesil olan sahabe-i kiram efendilerimizin her birisine binlerce selam olsun. Hulafai Raşidine, Hasan ve Hüseyin'e, tabi'ine, etba'ut tabi'ine ve sizi şu anda ekranları karşısında bu sohbeti dinleyen kıymetli mümin ve mümine kardeşlerimin her birisine kucak dolusu selam olsun. Sizi şu anda burada bu sohbete iştirak eden kıymetli genç kardeşlerime de selam olsun. Hepinizi, her birinizi Rabbimin selamı ile selamlıyorum. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli genç kardeşlerim, bu gecemiz Kadir Gecesi inşallah. Niye inşallah diyorum? Çünkü iman ettiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Aslında ben Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu biliyordum. Ben biliyordum hangi gece Kadir Gecesi ama Allah Azze ve Celle bana unutturdu o Kadir Gecesini. Siz Kadir Gecesini, Leyletül Kadir'i Ramazan ayının son 10 gününde arayın, son 10 günün tekli gecelerinde arayın buyuruyor. Yani 21'de, 23'te, 25'te, 27'de ki bu gece 27. gece ve bu gece şayet Kadir Gecesi ise elhamdülillah inşallah Rabbimiz bizden razı olacaktır. Çünkü biz bu gecemizi Rabbimizin rızasını kazanmak için harcıyoruz. Biz bu gecemizi ihya ediyoruz, inşa ediyoruz. Şayet bu gece değilse belki geçmiş gecelerden birisidir. Belki de pazartesi günü yani 29. gündür. Rabbim inşallah hepimizi Kadir Gecesi'ne ulaştırsın. Aziz kardeşlerim, peki nedir Kadir Gecesi? Yani Leyletül Kadir nedir? Kadir Gecesi'ni kıymetli ve pek değerli kılan nedir? Kadir Gecesi kıymetini neyden almaktadır? Biz Kur'an'a müracaat ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'e misafir oluyoruz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in bir suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr.
Hiç, hiç şüphe yok ki biz bu Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Ya Muhammed, sen Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin? Allah Azze ve Celle peygamberine soruyor. Onun şahsında hepimize, her birimize Rabbimiz soruyor. Siz Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misiniz? Vallahi bizler bilmeyiz ya Rabbi. Sen bizlere öğretmezsen, sen bu sorunun cevabını vermezsen biz nereden bileceğiz? Biz senin aciz kullarınız. Allah Azze ve Celle bizim aciz kullar olduğumuzu bildiği için hemen arkasından kendisi sormuş olduğu soruya cevap veriyor. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi öyle bir gecedir ki o gece 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 aydan daha da hayırlı olan bir geceyi inşallah bizler idrak ediyoruz. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emir. Rabbinin emriyle ruh ve diğer bütün melekler, yani Cebrail aleyhisselamın önderliğinde arkasında diğer bütün melekler yeryüzüne o gece inerler de inerler. Selamun hiye hatta metla'il fecr, fecre kadar, ta güneşin doğuşuna kadar o melekler ruh ile birlikte, Cebrail aleyhisselam birlikte yeryüzünde Allah'a secde ederler. Çünkü o gece kıymetli bir gecedir. Böyle bir geceyi Rabbimiz bizlere armağan etmiş, bizlere hediye etmiş. Bizler Rabbimize ne kadar teşekkür etsek, ne kadar hamd etsek yine de azdır. Gerçek manada onun bizlere vermiş olduğu nimetlerin şükrünü bizler eda edemeyiz. Peki ne yapacağız? Böyle güzel nimetleri bizlere bahşeden Rabbimize bu gecelerde yalvaracağız, yakaracağız, seccadelere kapanacağız, gözyaşlarına boğulacağız. Rabbimizin rızasını kazanma adına bizler gayret üzerine gayret göstereceğiz. Bizler bu geceyi inşallah dua ile geçireceğiz, ibadet ile geçireceğiz, ihya edeceğiz, inşa edeceğiz. Peki bizler bu gece ne yapalım? Yüzlerce rekat namaz mı kılalım? Ya da açalım Kur'an'ı, birer Yasin-i Şerif okuyalım. Ya da sabah namazına kadar birer, ikişer, üçer <clears throat> Kur'an-ı Kerim'den cüz okuyalım ya da başka bir şey mi yapalım? Bence şunu yapalım. Açalım Kur'an-ı Kerim'i, okuyalım Kur'an'dan birkaç ayeti, o ayetleri sanki bize yeni nazil oluyormuşçasına okuyalım. Sanki o ayetler Cebrail aleyhisselamın tazeliğinde bizlere iniyormuş gibi biz o ayetleri kendi üzerimize alarak okuyalım. Alarak okuyalım ki o ayetleri, bizim anladığımız o ayetler bizim için Kadir Gecesi'ne dönüşsün. Şayet bizler Kadir Gecesi'nde Kur'an'dan bir haber, bir hayatın sahibi olursak, Kadir Gecesi gelmiş ama biz Kur'an'dan bir habersiziz. Kur'an'la hiçbir ilgimiz, alakamız yok. Kur'an'ın hiçbir hükmünden haberimiz yok. Böyle bir hayatın sahibiysek, o geceyi bizler sabaha kadar namazla da geçirirsek, o gece bizim için Kadir Gecesi olmaz. Ama sen Kur'an'ı öğrenme, anlama, yaşama adına gayret gösterebilirsen, adım atabilirsen, açarsan Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir günde, herhangi bir gecede bir ayeti okuyup, anlayıp hayatına taşırsan, o ayeti hayatına taşıdığın gün senin için Kadir Gecesidir, Kadir Gecesi. Ama sen Kur'an'ın ayetini hayatına taşımadığın müddetçe onlarca Kadir Gecesi'ne rast gelsen de korkarım ki o geceler senin için hiçbir anlam ifade etmeyecek. Aziz kardeşlerim, bizler şu anki Müslüman milletlerin haline bakıyoruz. 60'a yakın milleti Müslüman olan ama devleti gerçek manada Müslüman olmayan, şeriat ile hükmetmeyen ama tebaası milleti Müslüman olan 60'a yakın devlet var. Bizler o devletlere bakıyoruz, o devletlerin milletine bakıyoruz, o devletlerde yaşayan nüfusun ahlakına bakıyoruz. O nüfus, o millet Kur'an-ı Kerim'i okuyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor ama bizler Kur'an'ın ahkamını, Kur'an'ın ahlakını o toplumlarda göremiyoruz. Göremediğimiz için de bir yerlere varamıyoruz. Kur'an'ı yaşayamadığımız için, anlayamadığımız için, hayatımıza taşıyamadığımız için okuduğumuz Kur'an bizim için Kadir Gecesi olmuyor, olamıyor. Kadir Gecesi'ne dönüşmesi için bizler Kur'an'ın hükümleriyle hükmetmek zorundayız. Devletler hükmetmese bile, devletlerin sistemleri Kur'an'ı birer sistem, Kur'an'ın anayasası olmasa bile elimizden geldiğince bizler Kur'an'ı kendimiz için anayasa olarak kabul etmeliyiz. Kur'an'ın yasaları ile hükmetmeliyiz. Kur'an ile yaşamalıyız. Kur'an'ı içselleştirmeliyiz.
Geçenlerde ben bir araştırma okumuştum. Hem okudum hem de bir hoca efendiden dinledim. Şöyle bir araştırmaydı. Richard Washington Üniversitesi'nde bir profesör Müslüman olmuş, 2016 yılında iki tane asistanıyla birlikte Kur'an'ı araştırmış. Kur'an'ı masanın üzerine yatırmışlar. Demişler ki biz Kur'an'ın ahlaka dair olan hükümlerini ortaya çıkaralım. Sosyal hayat hakkında, ahlak hakkında iman ettiğimiz Kur'an'ın hükümleri ne diyor? Kur'an ahlak konusunda ne diyor? Kul hakkı, insan hakkı, çevre hakkı, şuur hakkında, bilinç hakkında Kur'an-ı Kerim bizlere ne emrediyor? Sosyal hayata Kur'an nasıl hükmedecek? Kur'an'ın bu konuyla alakalı hükümlerini art arda sıralıyorlar. Ve şöyle bir sıralama ortaya çıkıyor. En başı sırada Kur'an'ın sosyal hayata bakan hükmü, Kur'an'ın ahlak ile ilgili hükmü en başı sırada şudur. Adalet, adalet. İlk başa adaleti yazmışlar. Adaletin altında ehliyet ve liyakati yazıyorlar. Onun altında hırsızlığı yazıyorlar. Onun altında yalan söylememeyi yazıyorlar. Onun altında dedikodu yapmamayı, Müslümanın kuyusunu kazmamayı, Müslümanlarla iyi geçinmeyi, kul hakkına geçmemeyi, kul hakkına riayet etmeyi, ahlaksızlık yapmamayı ve böylece sıralıyorlar Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini. Adalet ilk başa yazılıyor. Kur'an'ın ahlaki olarak sosyal hayata bakan yönünde adalet ilk baş sıraya yazılıyor. Adalet, Kur'an'ın en temel hükmü adalettir. Adaletiniz olmasa bilemiyorum imanınızın, İslam'ınızın, dindarlığınızın sizlere ne gibi bir faydası olacak? Müslümansan adil olmak zorundasın. Allah'ın adil isminin gölgesinde yürümek mecburiyetindesin. Kur'an en fazla adalet konusunu ister ahlak konuları içerisinde. Adalet, adalet, ehliyet ve liyakat. Biz bakıyoruz İslam devletlerinin yöneticilerine, gerçek manada ehliyeti, liyakati göremiyoruz. Olsaydı onlarda ehliyet ve liyakat herhalde Gazze'ye bir el atarlardı. Gazze bu durumda olmazdı. Zalim oğlu zalimler Müslümanların gözlerinin içerisine bakarak Müslümanın kanını dökmezdi. Ehliyet ve liyakat bizim devlet başkanlarımızda olmadığı için devleti gerçek manada adil bir düzen üzerine yürütemiyorlar. Adil bir düzen üzerine oturtamıyorlar.
Ehliyet ve liyakat olsaydı elbette ki adil düzen de çok güzel bir şekilde işlerdi. Daha sonra bakıyoruz Müslümanların ahlakına. Yalan var mı? Vallahi var. Hırsızlık var mı? Vallahi var. İçki var mı? Var. Kumar var mı? Var. Ahlaksızlık var mı? Var. Ne isterseniz var, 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 var. Bunların hepsi var. Vallahi bunların hepsi haramdır. Nasıl ki hırsızlık yapmak haramsa, nasıl ki dedikodu yapmak haramsa, nasıl ki yalan söylemek haramsa, vallahi adam kayırmak da haramdır. Rüşvet alıp rüşvet vermek de haramdır. Ehliyeti ve liyakati olmayan birisini hakkı olmadığı halde Müslümanların başına geçirip Müslümanların başına musallat etmek de haramdır. Bunların hepsi haramdır. Torpil haramdır. Adam kayırma da haramdır. Var mı Müslümanlarda bunlar? Maalesef ki var. İçim acıyarak söyleseydim, keşke olmasaydı bu tür ahlaksızlıklar. Biz de şu anda bunları sıralamasaydık, bunları konuşmasaydık da bunların yerine bambaşka dertlerimizi, problemlerimizi, sıkıntılarımızı konuşup masaya yatırsaydık. Ama maalesef ahlaki konularda bizler sınıfta kalıyoruz. Belki ibadette bizler önde olabiliriz. Namazlarımız olabilir, oruçlarımız olabilir, başka ibadet şekillerimiz olabilir. Ama ahlak olmadığı zaman o ibadetlerin de maalesef bir faydasını bizler göremeyeceğiz. Çünkü ibadet sadece kul ile Allah arasında yapılan bir ibadettir. Bizim İnsan olarak birbirine ahlaki ihtiyaçlarımız var. Ahlaklı olmak mecburiyetinde ahlaklı olmak zorundayız. Müslüman ahlaklı olur. Evet, Müslüman hırsız olamaz, yalan söyleyemez. Ama Müslüman ahlaksız da olamaz ki zaten bunlar ahlaksızlığın içerisinde yer alır. Bu adamlar araştırmış, ilk başta adaleti yazmış, ikinci sıraya ehliyet ve liyakati yazmış, daha sonra bunları sıralamışlar. Sonra demişler ki bizler nüfus bazında ve devlet bazında bu Kur'an'ın hükümlerini, ahlaki hükümlerini şöyle bir devletlere sunalım, devletlere vuralım, istatistiklere bakalım. Kur'an'ın bu hükümleri en fazla hangi devlette uygulanıyor? Hangi devlette Kur'an'ın bu hükümleri kendisine yer buluyor? Ve araştırma yapıyorlar. Araştırmanın derecesi ne kadar doğrudur değildir onu ben bilemem. Ama onlar da istatistiklere dayanarak bir araştırma yapıyorlar ve Kur'an'ın bu hükümlerinin en çok uygulandığı ülke olarak ilk başa İrlanda'yı yazıyorlar. İrlanda.
İkinci sıraya Yeni Zelanda, üçüncü sıraya Finlandiya, dördüncü sırada İsveç var. İsveç. Hani birisi Kur'an'ı yakmıştı ya İsveç'te. İsveç var. Ahlaksızın birisi çıkıp Kur'an'ı yakıyor ama toplumun geneline bakıyorsun. Bu Kur'an'ın hükümleri işte en fazla o ülkede var maalesef. Keşke olsaydı Müslümanlarda da listenin ilk başında Müslüman bir devlet olsaydı, benim yaşadığım memleket Türkiye'm olsaydı. İsterdim bu olsaydı ama maalesef yok. İnşallah bir an önce ilk sırayı benim memleketim, benim Türkiye'm kapar diye ben dua ediyorum. Dördüncü sırada İsveç var. Beşinci sırada Hollanda var. Altıncı sırada İsviçre var. Ve böylece gidiyor, gidiyor, gidiyor. Liste uzadıkça uzuyor. Ben de okuyorum listeyi. Ne zaman sıra bir Müslüman devlete gelecek diye bekliyorum. 39. sırada bir Müslüman devlet listeye giriyor. Hangi devlet? Malezya devleti. Suudi Arabistan'a bakıyoruz. 85. sırada kendisine yer buluyor. Peki benim güzel memleketim, ezan-ı Muhammed'inin hiç susmadığı bu güzel memleket, sahabi efendilerimizin ayaklarının izlerinin bulunduğu bu güzel memleket, her köşesinde minareli camilerin olduğu bu güzel memleket, yüz binlerce Diyanet personelinin, Kur'an kursu talebelerinin olduğu bu memleket kaçıncı sırada yer alıyor? Maalesef 103. sırada benim Türkiye'm, güzel memleketim, cennet vatanım kendisine yer bulabiliyor. Ben bunu duyduğum zaman, okuduğum zaman içim titredi. Gerçekten ben çok ama çok utandım kendimden. Biz demek ki bir şeyler yapamadık. Toplumu uyandıramadık. Topluma Kur'an'ı anlatamadık. Kadir gecesi formaliteden öteye geçemedi. Camileri doldurduk o gece ama Kur'an'ı şuurla şuurlanmadık. Kur'an'ı bilinci bizde oluşmadı. Onun için de işte ahlaki olarak bizler maalesef ki sınıfta kaldık. Aziz kardeşlerim, madem Kur'an'ın indirildiği gecedir Kadir gecesi, gelin bu Kur'an'ı bizler kendimize indirelim. Kur'an sanki bize inmiş gibi okuyalım. Kur'an'ın inen her ayetini kendi nefsimiz üzerine alalım. Bu ayet tam da benden bahsediyor. Bu ayet benim için inmiştir bilinciyle bizler Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Okuyalım. Okuduğumuz zaman işte o Kur'an'ın ayetini okuyup anlayıp hayatımıza taşıdığımız an, o an bizim için Kadir gecesidir, Kadir günüdür. O gün bizim için 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 aydan daha hayırlıdır.
Allah Azze ve Celle Kadir gecemizi, Leyletül Kadrimizi mübarek kılsın. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. İnşallah Kur'an bizlere insin, evlerimize insin, gönüllerimize insin, memleketimize insin. Kur'an'ın anayasasının bir an önce Müslümanların anayasası olması için bizler de gayret edelim, ter dökelim, yorulalım. Bu yolda gerekirse bizler canımızdan, cananımızdan vazgeçelim. Soruyorlar, Erbakan Hoca'ya soruyorlar. Hoca diyorlar, sen bu kafayla gidersen hiçbir zaman sen hükümet olmayı göremezsin bu memlekette. Sen hiçbir zaman bu memlekette iktidar olamazsın. Olsa olsa sen ahirette iktidarı görürsün. Hoca da gülümseyerek şunu söylüyor. Ya güzel kardeşim, zaten benim derdim de ahirette iktidar olmaktır. Bu dünyada iktidar olmak gibi bir derdim yok benim. Benim tek derdim ahirette iktidar olmaktır. İnşallah Rabbim bizleri ahirette iktidar kılsın. Ahirette inşallah bizleri cennet ile müjdelendirsin. İnşallah başımıza gelen iktidarlar bir an önce Kur'an-ı Kerim'i hayata geçirebilmeyi Rabbim onlara nasip etsin. Bizler adil bir düzenden yanayız. Adil bir düzeni savunuyoruz. Kur'an'ı bir sistemi savunuyoruz. Çünkü bizler Müslümanız. Bundan başka bir derdimiz, bir gayemiz olmaz. Bizler bütün beşeri sistemlere düşmanız. Çünkü her beşeri sistem, her ideolojik sistem bizim için şirktir. Rabbim bizleri şirke bulaştırmasın. Biz Kur'an'ın anayasasından yanayız. Rabbim bir an önce Kur'an'ın anayasasını bu memleketin anayasası kılsın. Rabbim inşallah Kur'an'ı gerçek manada yaşayabilmeyi, tatbik edebilmeyi, hayat kitabı olan bu Kur'an'ı inşallah yaşayıp yaşatabilmeyi her birimize nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rıza elillah. El Fatiha ma'as salavat.